Yıllardır Gotham'ın kirliliği, karanlığı ve yozlaşmış kültürü içindeki iyi kötü çatışmasını anlatan Batman filmleri izledik ve izlemeye de devam edeceğiz. Şüphesizdir ki çıkan yapımlardan en iyisi Christopher Nolan'ın yaptığı The Dark Knight'tır. Nolan adeta o filmde döktürmüştü ve iliklerimize kadar Batman'i hissediyorduk. Nolan'dan sonra DC bir türlü güzel iş yapamadı ve salak saçma filmler izledik. Ta ki son Batman duyurulana kadar. Film hakkında ilk başlarda endişelerim olsa da fragmanlar gelince bu endişe tamamen yok oldu. Acaba Robert Pattinson Batman'i taşıyabilecek mi diye kendi kendime soruyordum. Adam taş gibi Batman olmuş. En çok merak ettiğim şeylerden biri de acaba bu film Batman olan açlığımı giderebilecek miydi? Yıllarca solo film izlememiştik ve Batman'e olan açlığım oldukça artmıştı. Hadi gel şimdi Batman filmini geri sarıp konuşalım. Spoiler olmayacak, korkun olmasın. Videoya başlamadan önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutma. Filmi ön gösteriminde izleme fırsatım oldu. En baştan söyleyeyim, film bayağı iyiydi. Beni cidden tatmin etti. Yıllar sonra adam akıllı bir Batman filmi izlemek oldukça iyi oldu. Diğer Batman filmlerine nazaran bu filmin Batman'in dedektiflik yönüne odaklanacağını biliyorduk. Filmde de zaten Batman, Gotham'da manyak cinayetler işleyen kişiyi bulmaya çalışıyor. Güzel bir hikaye akışı var. Ancak bazı yerler biraz can sıkabiliyor. Gizem ve gerilim oldukça fazla. Filmi izlerken Gotham havası içinize işliyor. Robert abimiz Batman olduğu zamanlarda bayağı rolle bütünleşiyor ve ucube olduğunu cidden hissettiriyor. Ancak Bruce Wayne olduğunda işler pek de öyle değil. Bruce Wayne olunca Robert bir anda garipleşiyor. Bruce Wayne olduğu kısımlarda bayağı soluk kalıyor. Keza diyaloglarda da öyle. Filmin tek kötü yanı bu durum olabilir. Bruce Wayne'den bahsetmişken Alfred'den bahsetmezsek olmaz. Nolan'daki Michael Caine'in canlandırdığı bir Alfred olmasa da yine de güzel. Yeni Alfred'imiz ben sevdim. Selina Kyle yani Catwoman karakterinin canlandırdığı Zoe Kravitz, doğru söyledim umarım, efsane olmuş. Çok doğru bir cast seçimi ki Robert ile de kimyaları tutmuş. Muhtemelen gelecek filmlerde daha çok ön plana çıkacaktır. Ufak bir bilgi vereyim. İkili binanın tepesinde konuştukları sahnede arka plan The Mandalorian'da kullanılmasından aşina olduğumuz teknoloji ve oldukça yaygınlaşması oyuncular ve bizler adına güzel bir şey. Oyuncu bulunduğu ortamın atmosferine çok rahat bir şekilde giriyor ve sahneyi bize daha güzel bir şekilde geçiriyor. Gelelim belki de filmin en iyi yanı olan aksiyon sahnelerine. Muazzam aksiyon sahneleri var. Böyle olmasında görüntü yönetmenin de emeği çok büyük. Öyle sahneler var ki izlerken hayran olmamak elde değil. Bu arada Batmobile'e bayıldım. Aksiyon sahnelerine gelmeden önce genellikle film önceden gerilimi size iliklerinize kadar hissettiriyor. Müzikler de eklenince akıp gidiyor. Filmin süresi 2 saat 55 dakika. Ancak süresini hiçbir şekilde hissetmiyorsunuz. Bana film 1 saat gibi geldi. Toparlayacak olursak gerek aksiyonu, gerek gerilimi, gerek de gizemiyle sizi alıp götürecek bir film olmuş. En iyi Batman filmi mi? Bence değil ama en iyilerinden biri kesinlikle. Batman çizgi romanlarını pek okumamıştım ancak bu filmi izledikten sonra da Batman çizgi romanlarına biraz ilgim artmış olabilir. İlerleyen zamanlarda onları da okurum. Videonun sonuna geldik. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Hoşça kalın.